Yaramaz Tilki Kıpır ve Doğruyu Söylemek. Ormanın en neşeli ama en yaramaz tilkisi Kıpır'dı. En sevdiği oyun arkadaşlarına şakalar yapmaktı. Bir gün arkadaşı tavşan Pofuduk'a heyecanla, "Pofuduk, çabuk gel! Tepenin ardında kocaman sihirli bir havuç buldum," dedi. Pofuduk sevinçle tepeye koştu ama orada hiçbir şey yoktu. Hayal kırıklığıyla etrafına bakındı. O sırada bir çalının arkasından kıkır kıkır gülme sesleri duydu. Kıpır ortaya çıktı. "Seni kandırdım," dedi neşeyle. Ama Pofuduk'un yüzü asılmıştı. Kıpır'ın şakaları durmuyordu. Ertesi gün sincap fındığa, "En sevdiğin meşe ağacının tepesinde dev bir palamut var," dedi. Sonra da kuşçike, "Gökyüzünde şekerden bulutlar gördüm," diye cıvıldadı. İkisi de ona inanıp baktılar ama yine hayal kırıklığına uğradılar. Bir öğleden sonra Kıpır, ormanda tek başına oynarken gerçekten de büyük bir tehlike gördü. Huysuz bir porsuk homurdanarak kendisine doğru geliyordu. Kıpır'ın tüyleri diken diken oldu. Çok korktu ve hemen arkadaşlarının yanına koştu. "İmdat, gerçekten yardım edin. Huysuz porsuk geliyor," diye bağırdı. Ama arkadaşları ona inanmadı. "Pofuduk, yine sihirli bir havuç şakası mı?" diye sordu. Fındık, "Dev palamut falan yoksa dinlemem," dedi. Kimse Kıpır'a kulak asmıyordu. Tam o sırada, ağacın tepesindeki Bilge Baykuş gerçek tehlikeyi gördü. Bilge Baykuş, "H U U H U U U, tehlike gerçek," diye uyarınca bütün hayvanlar hemen saklandı. Tehlike geçince Kıpır, arkadaşlarından özür diledi. "Bana inanmadınız çünkü hep yalan söyledim. Söz, artık hep doğruyu söyleyeceğim." Arkadaşları onu affetti ve Kıpır, dürüst olmanın ne kadar önemli olduğunu anladı.